Futbol Federasyonu ve UEFA Fenerbahçe'yi Türkiye Ligi'nin şampiyonu tanımadılar. Bu nedenle U E F A'dan attılar.
Onu biliyoruz, tamam. Evet. Doğru.
Bu sabit mi?
Attı. Evet.
Bunun bak yorumla alakası yok, tapeyle alakası yok,
Doğru. Yoktur, evet. Doğru, doğru, doğru.
Doğru.
iddianameyle alakası yok. Mevcut bir durum var. Şu anda Fenerbahçe kulübü Şampiyonlar Ligi'ne gitmesi gerekirken gitmiyor.
Ya gene aynı soruları soracağız. O zaman, o zaman gene ya üç ay, iki ay önce geri döneceğiz.
Ya, evet.
Gene aynı şeyleri muhabbet edeceğiz. Niye oynatıyorsun ligde o zaman?
Nasıl?
Niye ligde oynatıyorsun?
İşte ku- kullanıyorlar diyor hocam.
İşte ben de diyorum ki sana, ben de onu diyorum.
Kullanıyorlar.
Hayır abicim, ben biz onu zaten iki
Fe
Ben de onu diyorum.
aydır söylüyoruz.
Fenerbahçe'ye kullanıyorlar.
Yani.
Ben ben telefonla bağlandığımda
Ya hayır.
Fenerbahçe'ye
şunu dedim.
Ya, ya.
kullanıyorlar.
Fenerbahçe camiası, Fenerbahçe camiasına acı çektiriliyor.
Biz de iki aydır onu soruyoruz.
Fenerbahçe camiasına saygısızlık yapılıyor.
Niye acı çektirirse?
Niye? Bunu ben yapmıyorum, dürüstçe söylüyorum. Ben çünkü on beş yirmi gün sonra yaşanacakları kestirebildiğim için.
Ne yaşanacak hocam? Ne ki?
Kardeşim bakın tekrar söylüyorum. Bunu söyleyebilecek Türkiye'de iddialı adam var mı? Söyleyebilecek. Bir, bir, bir.
Yok, direkt söyle hocam, biz de duyalım ya, bilelim diyorsun.
Söylüyorum.
Tamam.
Bir. Çok net söylüyorum. Geçen senenin şampiyonunun kim olacağını bilmem. yüzde doksan beş bilirim de. yüzde doksan beş Trabzon, yüzde beş ihtimal Bursa. Bunu konuşmamda da söyledim. İki, ama kime verilmeyeceğini kupanın biliyorum. Fenerbahçe. Geçen senenin şampiyonu Fenerbahçe ilan edilmeyecek. Bu benim hakkım mı söylemek ya? Ben bunu söylerim.
Tamam dedi
Hakaret mi bu?
O
Bir.
ama önemli, önemli bir şey hocam bu yani.
gün,
Söylüyorum, devam ediyorum.
Tamam.
o gün ne olması gerekir?
Önemli bir şey.
Hayır bir dakika, şey, şimdi dediği şu.
Hayır, çok
Şampiyonluk elinden aldığı gün küme düşürülmesi gerekir.
Kabul. Tamam, hayır şunu söylüyor.
Bir dakika.
Şimdi bunu söylediği için mesela Fenerbahçe kulübünün hocaya tepki göstermesi de
Anladın mı?
Ya isterse göstersinler kardeşim.
enteresan. Ha, tamam gösterecek de göstermiş zaten.
İsterse.
Ne yazmış?
Zaten, zaten açık söyleyeyim.
açıklamış yapmış.
Fenerbahçe kulübündeki insanlar da bunu biliyor. Nihat Özdemir de biliyor bunu. Ali Koç da biliyor. Diğer idareciler de biliyor. Ne yazık ki Aykut Kocaman da biliyor. Aykut Kocaman'ın ve diğer idarecilerin hiç bu konuda kusuru olmamalarına rağmen biliyorlar.
O zaman Fenerbahçe figüran mı hocam yani bu ligde?
Gene Fenerbahçe bu ligde ben ne dedim?
Dublör mü ya da ne yani?
Şey söylüyorum. Etinden, sütünden yararlanmak amacıyla ligdeki naklen yayın havuzunun bozulmaması, o paranın gelmesi amacıyla Fenerbahçe diğer takımlar için bir senesi daha yenmiştir. Bakın buradan Türkiye'ye ilan ediyorum.
Vallahi yazık günah.
Ya bunu bak, bu, bu kaydımı lütfen koyun. Bir ay sonra zaten bu kaydı tekrar yayınlayacaksınız. Bir, geçen senenin şampiyonu Fenerbahçe değildir. İddianame açıklandıktan sonra, etik kurulu raporu açıklandıktan sonra en geç yirmi gün bilemedim bir ay içinde. Aziz Yıldırım, Şekip Mosturoğlu, İlhan Ekşioğlu kesinlikle ömür boyu boykot alacaklar. Serdar Adalı'ya ömür boyu boykot verdiğin an, tamam mı?
O zaman Beşiktaş'ta
Halk soracak. Niye Serdar Adalı'ya ömür boyu boykot verdin? Bunun bir gerekçesini açıklayacaksın. Hı. Türkiye Kupası finalinde karşı takımın oyuncuları manipüle etmek, teşvik etmek, teşvik birimi, kafaya almak, şike, neyse açıklanacak mı peki? Bunun üzerine vatandaş diyecek ki e, Beşiktaş'a da gereğini yap. Bu sefer Fenerbahçe haklı olarak yirmi milyon kişi yürüyecek. Başlarına da eğer kabul ederlerse ben geçeceğim.
Hocam, yok yok.
Bir dakika. O zaman Futbol Federasyonu şunu soracağız. Bak yirmi milyon kişi yürüsün Bağdat Caddesi'nde, ben başlarına geçeceğim eğer orada beni linç etmezlerse. Şunu soracağım. Bir dakika ya.
Allah korusun.
Fenerbahçe'yi Şampiyonlar Ligi'nden men eden Futbol Federasyonu Beşiktaş'ı niye men etmedi? Men etmediyse Serdar Adalı'ya niye bu cezayı verdi? Serdal Adalı suçluysa UEFA Avrupa Ligi'nde Beşiktaş nasıl oynuyor?
Hocam orada bir başka eksajere edilecek bir durum daha var orada.
O zaman hocam
Hmm.
Daha tehlikeli.
Peki bu diyelim ki Fener ve Beşiktaş. Hep senaryo. Bunlar Bankasya'da ne olacak? E, oynanmış maç.
Oynayamaz ki.
E, lig topal olacak.
Geçti oynayamaz. Bekleyecek işte.
Peki Fenerbahçe kaç yıl kaybetti?
İki.
Bu yıl, önümüzdeki yıl.
Evet.
Peki ben bunu söylerken Fenerbahçe düşmanıyım. Bitmedi daha. Daha bitmedi. Diyelim ki beraat. Olur ya. Aziz Yıldırım ve arkadaşlarının otuz bir kişinin şunlar şunlar Aziz Yıldırım da dahil veya Serdal Adalı dahil.
Hepsi daha otuz beşe çıktı.
Şimdi burada Aziz Yıldırım örneğini vermek zorundayım.
hepsi olabilir.
Çünkü iyi örnek bu. İnşallah. Yargı ve Futbol Federasyonu Disiplin Kurulu Aziz Yıldırım'ın konuşmaları, hareketleri, delilleri de suç unsuru bulmadı. Olur ya, ihtimal bu da.
Olur çünkü nasıl şey
Tabii canım, bu da var hocam.
İhtimal bu.
o da geliyor. Ha şunu da diyeceğim. O da
Bu da var.
Bir dakika.
geliyor da çok. Yüzde elli altısı beraat ediyor Türkiye'de mahkemelerin diye.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika ya. İhtim mahkeme değil. Sportif anlamda da.
Ha, spor. Tamam.
Ve dedi ki ceza vermiyorum. Aziz Yıldırım biraz centilmenlik dışı hareket yapmıştır. altı ay men. Hani bir iki tane şeyden dolayı bizce bir şey yoktur. Buyurun kardeşim. Fenerbahçe'nin kupası da tescil edilmiştir. Verilmiştir. Geçen sene zaten al kupanda dediler Aralık'ta. Kadıköy'de gitti başkan Mehmet Ali Aydınlar. Nihat Özdemir, Ali Koç'a kupayı verdi.
Tamam.
Fener dedi ki tamam. Şimdi bir dakika. Eğer böyleyse de ben işte o zaman yine yirmi milyon kişinin önünde yürüyeceğim.
Peki bir niye?
Bitmedi. Bir dakika ya.
Niye diyeceğim?
Kardeşim ben madem masumum.
Ben sana cevap vermedim. Tamam.
Bana kupamı veriyorsun. Benim başkanım ve idarecilerimde en ufak bir kusur yok ki sen bana kupamı veriyorsun. Bir dakika ya. Sen hangi akla hizmet beni Şampiyonlar Ligi'nden men ettin? Ey Futbol Federasyonu artı ey UEFA.
Der tabii.
Tamam. Ben o cevabını vereyim mi?
Önce kafadan bir kırk milyon dolar rica edeyim.
Heh, ben